Şampiyonuz. Evet, yirmi altı yıl aradan sonra serbest güreş milli takımımız Rusya ve Almanya'nın önünde takım halinde Avrupa şampiyonu. bin dokuz yüz altmış yedide İstanbul'da kazanılan takım şampiyonluğunu yine İstanbul'da tekrarladık. Şimdi sizleri bu muhteşem zaferin görüntüleri ve röportajlarıyla baş başa bırakıyoruz. Şampiyonanın ilk altın madalyası elli yedi kiloda Remzi Musaoğlu'ndan geldi. İtalyan Pironi'yi on iki bir sayı tuşuyla, ikinci turda Polonyalı Kowalski'yi yedi sıfır, üçüncü turda da Yunanlı Gorgas'ı sekiz sıfır yenerek finale geldi. Daha önce iki defa Avrupa Şampiyonası'nda finale kalıp gümüş madalya ile yetinen Remzi Musaoğlu, bu defa şampiyon olacağım diyordu. Rakibi Beyaz Rusya'da Sergey Smail'i seri oyunlarla şaşkınlığa uğratarak bir anda beş sıfır öne geçti. Daha sonra teknik adamların uyarıları ile riske girmekten kaçan ve aktif savunmaya çekilen Musaoğlu, beş dakikayı beş üç galip kapadı, Türk güreş tarihine ismini altın madalya ile yazdırdı.
Bu Avrupa Şampiyonası için çok güzel hazırlandık. Birinci maçımda İtalyan rakibimi e, sayı tuşuyla yendim. İkinci maçımda da Polonya'yı tuşla yendim. Üçüncü, üçüncü maçta da e, Yunanlı rakibimi e, büyük e, sayıyla yendim. Sonda finalde de Sovyet rak- rakibimi, Rus e, dünya şampiyonu, olimpiyat ikincisi ra- rahatlıkla beş iki rahat yendim. Çok mutluyum.
elli iki kiloda Ahmet Oral finale gelirken Çek, Azeri ve Ermeni rakiplerini saf dışı bıraktı. Rus rakibi Sultan Davudov'la taktik maçı yaptı. Nefes kesen finalin ilk beş dakikasında rakibini önce bastırdı, ardından da açık düşürdü. Böylece iki sıfır öne geçti. Normal süre iki sıfır sona erdi. Uzatmada Oral zaman oynadı. Çünkü şampiyonluk hata affetmiyordu. Kronometre sekiz dakikayı tükettiğinde skorboard Ahmet'in iki bir üstünlüğünü ve Avrupa şampiyonluğunu ilan ediyordu.
Ahmet Avrupa şampiyonu oldu. Neler söyleyeceksin?
Çok mutluyum. Milletime hayırlı olsun. Seni omzuma Allah'ıma şükürler olsun. Bir dakika tamam ya. Allah'ıma şükürler olsun.
yüz otuz kilo finalinde geçen yılın Avrupa ikincisi Mahmut Demir, Ukraynalı Vale ile kozlarını paylaştı. Alman Tile ve Bulgar Barbutov'u devirerek finale çıkan güreşçimiz nefesleri kesen bir maç çıkardı. Dev maçın ilk beş dakikalık bölümünde çok çalışan Demir rakibine üç defa ihtar verdirip yere yatırdı. Normal süre puansız sona erdi. Uzatmada rakibini bastırıp bir sıfır öne geçen güreşçimizi hakem heyeti şampiyon ilan etti.
Mahmut Avrupa şampiyonu oldu. Neler söyleyeceksin?
Söyleyecek bir şey yok. Tamam. Al şunu, al bir dakika.
Reşit Karabacak, e, Mahmut Demir Avrupa şampiyonu gördün. Neler söyleyeceksin?
Allah, çok duygulandım. Gerçekten bir güreş değil, bir savaş yaptı. Tebrik ederim. Allah, Allah daha büyükler nasip etsin.
doksan kiloda Kenan Şimşek son gün sabah seansında önce Roman Mare, ardından da Beyaz Rus Abdurrahmanov'u yenerek üçüncülük dördüncülük maçına çıktı. Olimpiyat ikincisi güreşçimiz, Polonyalı Nemiyek'le yaptığı bronz savaşının tüm bölümünde üstün olan taraftı. doksan kilomuz çalışarak teker teker puanları topladı ve maçı üç iki kazanarak bronz madalyanın sahibi oldu.
Böylece üç gün süren Avrupa Serbest Güreş Şampiyonası'nda yıllardır özlemini duyduğumuz şampiyonluk mutluluğuna ulaşırken üç altın madalyayı Mahmut Demir, Ahmet Örel ve Remzi Musaoğlu, iki gümüş madalyayı İlyas Şükrüoğlu ve Sabahattin Öztürk, iki bronz madalyayı da Kenan Şimşek ve Ali Kayalar'la kazandık.